Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda havaalanlarında veya tren istasyonlarında unutulmuş valizlerden çıkan en acayip objeleri derledik. Gördüğünüz bu şey çok değerli bir zümrüt. Ağırlığı kırk karattan fazla. Milyonlarca dolar değerinde. Bir havaalanında unutulan ve sahibi çıkmayan bir valizde bulunmuş. Bu elmas da sahibine ulaşılmadığı için açık artırmada satışa çıkarılan bir valizdeymiş. altı karat ağırlığında. Değeri yüz bin dolar. Bu bavulsa Avustralya'nın Sydney kentindeki bir istasyonda tesadüfen bulunmuş. İçinde bir milyon dolardan fazla nakit para varmış. Nereden geldiği, onu depoya kimin bıraktıysa bilinmiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde sahibi çıkmayan bagajların toplandığı bir merkez var. Bu keman o merkezde yıllarca bekleyen bir bavuldan çıkmış. Sıradan bir keman değil, bin yedi yüz yetmiş yılında yapılmış. Yüz binlerce dolar ediyor. Bunlarsa Antik Mısır'dan değerli tarihi objeler. Muhtemelen bir tarihi eser kaçakçısı tarafından havaalanında bırakılan kutudan çıkmış. Milattan önce iki bin yılına ait bu eserlere paha biçilemiyor. Unutulmuş ya da bilerek bırakılmış bir bavuldan çıkan en acayip şeyler arasında bu kaplumbağalar da var. Çok ender rastlanan bu kaplumbağalardan üç yüzü Malezya'daki bir havaalanında bırakılan küçük bir bavulda bulunmuş. Buysa bir silah yönlendirme sistemi. Amerika'daki bir havaalanında bulunmuş. Güvenlik görevlileri tehlikeli bir şey olduğunu düşünerek polise ve askeri yetkililere haber vermişler. İnceleme yapılınca sistemin Amerika donanmasına ait olduğu ortaya çıkmış. Bir subay sistemi teste götürürken havaalanında unutmuş. Buysa ünlü müzisyen David Bowie'nin çektiği Labirent adlı filmin başrolündeki Leprechaun kuklası. Koleksiyoncular için gerçekten çok değerli. Amerika'daki bir havaalanında bulunmuş. İşte bu da binlerce dolar değerindeki bir Barbie koleksiyonu. Bir tren istasyonunda bırakılan kutudan çıkmış. Videomuzdaki en ilginç objelerden biri de bu orijinal ortaçağ şövalye zırhı. Bütün parçaları tam. Bir insan içinde zırh taşıdığı bavulu nasıl unutabilir anlamak çok zor. Sahibi olmayan bir bavuldan çıkabilecek en tehlikeli şeyle devam edelim. Bu bir çıngıraklı yılan. Amerika'daki bir havaalanında unutulan valizden çıkmış. Başka bir bavuldan da vakumlu poşet içinde elli egzotik kurbağa çıkmış. Kimin hangi amaçla ölü kurbağaları taşıdıysa tam bir muamma.